Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hepinize selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. İnan ki TikTok'ta kimi görsen beğeniyorum. Herkesi seviyorum. Ve bütün biz Adem'den olmuşuz, havadan doğmuşuz. Bütün Allah yarattık herkesi seviyorum. Bütün ülkeleri de seviyorum. Ve Türkiye'm benim gönlümden en güzel ülke. Bütün ülkeleri de seviyorum. Gezmeyi de seviyorum. Ve şimdi bir e, bu kahve değil arkadaşlar. Bu kına falıdır. Kına falı sizin için bugün yorumlamaya niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bakana kadar siz bir takip edin, yorum yapın ve paylaşın. Arkadaşlar YouTube'da beni görebilirsiniz. Bu YouTube'da on sekiz dakika, yirmi dakika ama TikTok'ta bir anlıktır veriyoruz. İnan ki ister e, beni yanlış anlayın, ister değil. Ben TikTok'ta hiçbir şey almamışım, almıyorum da. Önüme kim gelsen de güller atıyorum onlara ve elimden geleni de keşke daha fazla yardım etseydim. O da bakıyorum bazı kişiler zor şey, yani şeylerden ben atıyorum. Elimden gelene kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi gösteriyor size bardaktan kına yapmışız. Zaten tabakta çok güzel bir kına. Bu kınayı da ben kendim başıma vuruyorum arkadaşlar. Ee, çok güzel yoğuruyorum. O gün kalıyor. Yarın e, sürüyorum. Buradan hayırlı bir kapınız var. iki, üç, dört. E, burası e, sanki biri eline bir böyle silah gibi bir şey koymuş, sinirden şemsiye gibi. Birisine böyle tehdit eder gibi üstüne gidiyor, görüyorsunuz. Bir tehdit eder gibi böyle bir e, tartışmaya geçmişsin. Buradan üç kişilik konuşma var. Biri boynu büküktür, gözü yoldadır. Ve kafa kafaya vurmuşsun sanki burnunuz üstünüzde. Birbirinizi özlemişsiniz. Biraz özlem giderir. Biraz sohbet edersiniz. Biraz birbirinizi sanki böyle mutlu etmeye çalışacaksın. İki tane görüyorsun muhabbet kuşu gibi karşılıklı oturup ve konuşacaksın gibi. Canım. Bir düşüncelerin darma duman gibi sanki bir duyguların çok böyle kötü, kendini huzursuz hissediyorsun gibi. Ve buradan da çok güzel bir döneme geçeceksin gibi ve bolluk bereket olacak. Aşkınız da güzel olacak. Hayalinizi kurduğun yerden Allah'ın izniyle olacak gibi gibi.
Ve biri size bir telefon edecek, iletişim kuracak ve gerçekten gibi. Ve haber alacaksınız Allah'ın izniyle. Biliyorsun gibi. Ve sanki iki haberde bekliyorsun gibi. Ve buradan da bir kalabalık bir yerdesin gibi. Ve buradan da sanki elini tutuyorsun bir kişiyle birlikte zor bir yola gidiyorsun. Bir de bir sanki bir şarkı söylüyorsun ama üzüntülü bir şarkı. Çünkü o kişiye dönük gibi. Bir arkadaşlar gibi buradan sıkıntın var ve bu sıkıntıyı atıyorsun gibi. Arkadaşlar hangi dinden olursan olun insansınız. Aynı sevgi, aynı huy. Çünkü mezhepler, herkes mezhebini seçer. Herkese saygım var. Onun için. Bir de derdini ikiye ayırmışsın ve sıkıntın bir yerden toplanmış gibi bir haberiniz var. Bir de bir yolunuz var. Bir de bir kişi çok böyle işlemlerle uğraşan bir bayan var. Etrafınızdan görünüyor canım. Bir de buradan üç yerden sanki böyle bir kişi dostunuz gibi görünüyor ama öyle değil. Pek fazla güvenme ve sevdiğin kişi biraz iklemlerde ne gidiyor ne geliyor gibi yanlış insanların yanında oyuncak gibi olmuş bir yola gitmeyi düşünüyorsun. Şu yol şimdi biraz bekliyor. Ve bir yüklü bir ödeme yaparsın, bir para da elinize geliyor. Ee, bir de e, bir ailenizde bir şenlik görünüyor. Hale değişili ya da ev alacaksın gibi bir de düşündüğün, üzüldüğün bir noktalar var. Bir telefon görüyorsun, birbirinize telefon edersin gibi uzun telefon var. Ufak tefek sıkıntılar da kendine yapmışsın gibi görünüyor.
Bir de sanki herkes sessiz kalmış. Sen öyle düşünüyorsun. Kendini yalnızsın gibi gibi görünüyor. Biliyorsun gibi. Bir de buradan arkadaşlar bir e, dileğin sonucu görünüyor. Bir sürekli konuşma var. Sonuca erişmemişsin. Sen anlattın. İkiniz de birbirinizi anlamıyorsun gibi. Bu ilişki sizi iki tarafta da bayağı yormuş. Bayağı olumsuzluk içinde. Birbirinize sanki güveninizi getirmişsin gibi ve bazı kişilerde karışmış, zarar görmüş gibi görünüyor. Bir konu var. Bu konu karşıdaki kişi, aklındaki kişi bu konuda bir güzel çıkış sanki kurtarmak için elinden geleni sarf edecek. Arkadaşlar biraz su içeyim. Ve bu ilişki kurtarmak için istiyor. Bunun sonu mutluluk olacak gibi görünüyor gibi ve Allah'ın izniyle ve çok kez sanki bu e, sanki sizi etkilemiş bayağı ve ikiniz de birbirinizi seviyorsun ve zaman kaybetmeyin. Düşmanları da sevinmesin, çok iyi. Bu büyük bir mutluluk olacak, bu ilişkiden rahatlama olacak. Daha best, daha mutlu, daha iyi gibi. Ve bir de bir gerçekten dileğinizi tutarsan istediğin gibi olur. Rabbim bu dualar zaten görüyor, biliyor. Ve buradan da sanki bu sevdiğin kişi e, buradan şu an sanki bir dengeni sağlayamıyor gibi bir büyük çaba sarf ediyor da ciddi anlamdan bir e, çünkü bu sıkıntıyı biraz gitmesini istiyorsun. Artık diyorsun yeter. Ve karşılıklı bir kıskançlık var. E, bu derece gelmesi bir kıskançlıktır. Bir de aşırı derece bir kıskançlık olmuş gibi ve sevdiğin kişi de çok kıskanç. E, siz ona çok fazla kıskanıyorsunuz gibi görünüyor.
Canım e, nasibiniz dışarı taşıyor Allah'ın izniyle gibi. Bir de uzun bir yolculuk daha önünüzde. E, bir anne gibi bir kişi size sürekli doğur. Ve seninle sevdiğin kişi gerçekten bir yol, bir yolu seçecek gibi ve bu yolu seçerek yaparsın gibi ve artık sen karar verirsin. Bu kararı vermek senin hakkın gibi. Bir gül var ve gül sanki çok böyle güzel bir romantik bir aşk yaşayabilirsiniz. Biliyorsun e, bardağımdan çünkü yakından biri hayatınıza girecek, çok güzel bir bağ kuracaksınız. En gizli köşelerinde saklanmış gibi adımlar atıyorsun. Dikkat dikkat adım atın çünkü bu ilişkiye karşı çıkabilir. Bunun için sabırlı olun ve aşkınıza büyümesine yardımcı olun. Ve çok böyle bir ağaç var ve sağlam köklü bir haber. Yani hayatınızda beklendiğin fırsatları ya, yani ya olacak Allah'ın izniyle. Bir de bir sanki birikimleriniz olur ve biraz sabır etmelisin. Biraz sabır olman gerekiyor. İki karar, sanki iki karar seçenek arasından bir de e, sanki verdiğin kararı büyük bir dönüş noktası olabilir gibi bir karar, sanki sezgileri ve içine güven, kalbinin sesini dinleyin. Size yol gösterecek zaten ve sizi hangi yoldan gideceğini siz biliyorsun. Ve buradan da zorluklar karşısında çok önemli görünüyor gibi ve sizi kararsızlıktan çıkacaksın. Bir kişi sizin yol gösterecek ve size ışık olacak. Dikkat etmelisin, biraz gurur etmeyin. Ve yakın zamanda bu kişi hayatınıza girecek ve e, bir mutluluk olacak gibi ve uzun zamandır sanki bir e, bazı eksiklikler var ve dileğiniz gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Bu dilekler sizi mutlu edebilir ve mutluluk önünüze çıkabilir.
Ve diliyorsun, umarım olur bu her şey istediğin gibi. Ve iki birbirinize sar, sıkı sıkı sarılıyorsun ve güzel bir ilişki büyüyecek ve mutlu olacaksın gibi. Ve yani dengeyi kuramazsan bir kişi sanki aranıza girebilir, sabırlı olun ve kalbinizi açın. Biraz sabırla bunu yaparsan bu ilişki çok güzel bir masal gibi olur. Ve bir de bir gizli bir kazanç elde edeceksin. Bir fırsat değerlendiremiyorsun. Bu fırsat iş hayatınızdan bir bir e, aranıza gelebilir. Bu nedir? E, gerçek ki artık ne yapabilirsin gibi görünüyor. Bir de buradan sanki en dünyanın en iyi insan da olsun gene de. Ve çok böyle yorgun, böyle bir yorgunluk da senden var canım. Bir bakalım. Sıkıntıları döktük. Allah'ın izniyle. Göz aydınlığım var, haberlerim var. Ama e, sıkıntı dökemiyorsun. Bir yerden takılı kalmış gibi. Ve üç kişilik bu kadınlar konuşuyor gibi. Bir haber bekliyorsun. Bu haber gelecek gibi. Bir e, artık nedir beklendiğin olacak Allah'ın izniyle. Ama sanki bu sıkıntı bitiyor arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi gelsin. Size size mutluluk.